Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Akhisarspor kariyerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıradaki maçımız Bursaspor deplasmanı. Kritik bir maç. Bursaspor da Trendyol birinci Lig'den düşmemeye oynuyor. Sonuncu sırada gerçekten puan farkları bir hayli fazla. on iki puan fark yemişler. Kesinlikle kazanmak isteyeceklerdir. İlk maçımızı hatırlıyorsunuz. üç üç berabere kalmıştık Bursaspor'la kendi evimizde. Ben sıkıntılı bir maç olduğunu düşünüyorum. Bizim de bir maç eksiğimiz sürüyor. Mutlaka kazanıp ikinci sıradaki rakibimizle puanımızı azaltmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu bizim için bir fırsat. O yüzden Bursaspor maçını kazanmak için Bursa'ya gidiyoruz. Bursa'da maç başladı. Başarılar diliyoruz Akhisarspor'umuza. Tehlikeli geliyor. Tepegöz pasını aktardı. Genç vurdu kaleci Betinelli. Mina şimdi korneri kullanıyor. Ortası ceza sahasına. Kafa vuruşu Oğulcan Çağlayan. Yerden şut kaleci. Gole çok yaklaştık. Rodallega şimdi korneri kullanıyor. Hugo Rodallega ön direğe doğru. Johan Mina indirdi. Seken top yerden kaleci ikinci pozisyon Aydın aldı topu. Pasını verdi. Gol pozisyonu Tazgel. Deniz, Deniz vurdu kaleci Betinelli. Bursaspor çok etkili geldi. Korner kullanıldı şimdi. Ceza sahası Rodallega. Mina. Mina. Akintola. Akintola kaptırdı. Tazgel. Akintola dokundu şimdi. Oğulcan Çağlayan. Çok süratli Oğulcan. Oğulcan Çağlayan gidiyor. Rodallega ortada. Oğulcan Rodallega'yı gördü. Rodallega. Hugo Rodallega! Mükemmel bir gol. Hugo Rodallega. İşte Oğulcan Rodallega ceza sahasının dışından böyle vuruyor. Bu sezonki on beşinci golü bu. Köşeye nefis gol. Rodallega attı. Bursa taraftarları üzüldü. Akhisar taraftarları ayakta. Deniz, Gustavo Henrique'yi geçti. Bozkurt ceza sahası. Adekugbe var yanında. Tepegöz. Şut pozisyonu Betinelli ikinci hamle. Ve ilk yarı bitiyor. Oğulcan, Oğulcan bir çalım daha attı. Verdi pasını şimdi. Mina, Mina, Oğulcan kaçtı. Oğulcan Çağlayan karşı karşıya. Oğulcan'dan orta. Rodallega. Oğulcan kendisi vurmadı. Rodallega'yı açtı Rodallega. on altıncı golünü attı ligdeki. İşte Oğulcan Çağlayan, Hugo Rodallega. Ligdeki on altıncı golü. Şimdi Hugo Rodallega. Rodallega yerde. Faulü veriyor maçın hakemi.
Seyircilerimizin dikkatine. Merdivende
yetmiş birinci dakika. Efe Saygılı, Bora Yılmaz, Atama.
Ve Süleyman Fidan oyunda. Rodallega, Oğulcan Çağlayan, Gustavo Henrique ve Soner Aydoğdu kenara gelen isimler. Şimdi Ezibuhe nefis geldi. Ezibuhe gidiyor. Ezibuhe. Ortası arka direğe. İnanılmaz bir gol kaçtı. Akintola inanılmaz kaçırdı. Oradan geçeceğini düşünmemiştim. Kale bomboş. İnanılır gibi değil. Şimdi Akintola. Akintola şık hareketler. Akintola yerde. Tunahan. Tunahan aldı. Yerden pası. Efe Saygılı. Gol pozisyonu Efe Saygılı. Akhisarspor'un genç yıldızı attı golü Efe Saygılı. üç sıfır yaptı. doksan artı üçte son noktayı koydu Efe. Rodallega'nın yerine girdi oyuna. İşte böyle sağ ayağıyla köşeye şık bırakıyor Efe Saygılı. Bursaspor sıfır, Akhisarspor üç. Aydın'ın müdahalesi yetmedi. Efe Saygılı attı. Hakem saatine baktı ve maçı bitirdi. Çok kritik bir üç puan daha alıyoruz. Bertuğ Uğuz İnegölspor'a üç yüz seksen bin euroya hayırlı olsun. Gitmek istedi, kendisi bilir. Yani sakatken nasıl oynatayım seni yani? Sakatlıktan çıkar çıkmaz ben hemen oynamak istiyorum, oynamak istiyorum dedi. Efe Saygılı da gitmek istiyor. Yani ben ne diyeyim abi size? Yazık yani ya. Neyse. Sivasspor Efe Saygılı istiyor. Tabii iyi oyuncu Efe. Ama ben yedi yüz elli bin eurodan aşağı veremem Efe'yi. Efe benim için önemli bir oyuncu. Altyapımızdan yetişme. O yüzden daha pahalı bir ücrete vermeyi düşünüyorum. otuz sekiz puanımız var. Ee, üst sıralara bayağı bir yaklaştık. İkinci sıradaki ve üçüncü sıradaki takımlarla beş puan fark var arkadaşlar. Ve maç eksiğimiz var. Kazandığımız takdirde kırk bir olacak puanımız. iki puanlık bir fark kalacak. Hatayspor'da puan kaybetmiş, berabere kalmış ve en son Erzurumspor'a yenilmiş Hatayspor. Mükemmel oldu. Var ya, hedefim e, en kötü üçüncülüktü. En iyi ikincilikti. Yani bu şekilde gidersek Allah bozmasın liderliği bile al- alabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde görüyorsunuz kadromuzu. Hugo Rodallega yetmiş dört overall olmuş. Güzel. Faye gelişmiyor. Faye bilmiyorum. Hadi çocuklar diyoruz. İşte bu iki bir. Bir an berabere kaldım sandım. Rodallega, Oğulcan Çağlayan. Oğulcan Çağlayan farkında mısınız? üç dört maçtır, belki de beş maçtır. Oğulcan'a sağlam bir sövdüm. Ondan beridir çocuk gol atıyor. Vallahi bravo, böyle devam. Çok önemli maç biliyorum ama hadi bakalım. Çok çok önemli bir maç. Maalesef kaybettik. Yani o, o takımlarla puanları açmamam gerekiyor. Kocaeli Spor maçı o yüzden önemli benim için. Kesinlikle buradan puan almalıyım.
Güzel be. iki sıfır güzel. Güzel Akintola. Üçüncü sırayı zorlayacağım. Hatta ikiyi zorlayacağım arkadaşlar. Haydi çocuklar. Mina cezalı. Mina'nın yerine hemen kimi alabilirim? Bora Yılmaz gelsin. Mina da overall atlamış arkadaşlar. Şu şekilde ilk on birimiz var. Haydi çocuklar. Minimum beraberlik ne olur. Güzel. Olsun. Olsun. Şimdiki maçım Sakaryaspor'la. kırk beş puanım var. Pendik üçüncülüğe kadar gerilemiş. Pendik'te bir düşüş söz, söz konusu. Alt, altımdaki takımlarda otuz sekiz puanda kaldılar. iki üç maçtır puan alamıyorlar. Şu maçı da simüle edelim. iki iki kaldık ama yenin artık ya. Artık yenin ne olur. Hatayspor iyice puan farkını açtı artık. Bir aralar yaklaşıyordum. Ama artık puan farkı açıldı arkadaşlar. Hemen Manisa Futbol Kulübü maçını simüle edelim. Haydi bunu kazanın. Bunu kazanın. İşte bu. İşte bu Rodallega. Adamsın Rodallega. Bandırma'da berabere kaldı. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Evet, sıradaki maçın Bandırma'yla kazandığım takdirde puan farkını bire düşürüyorum. Pendik'le aynı puandayım. Hatayspor'un bir maç fazlası var. Onu da kazanmışlar. Onlar büyük ihtimal şampiyon olacaklar zaten. Ligin bitimine de az bir süre kaldı. on sekiz takım var. otuz dört maç olacak galiba. Az bir maç sayısı kaldı. Şöyle ben gol krallarını falan göstermek istiyorum. Trendyol birinci Lig'deki gol krallıklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Rodallega yirmi iki golle birinci sırada yer alıyor. Lamkelze Hatayspor'un golcüsü ikinci sırada. Bu şekilde devam ediyor. Şöyle asist kralı Hasan Toure ve Rodallega aynı asist sayısını e, paylaşıyorlar. Güzel. Kalecide gol yemeyen maç Bandırmaspor'dan Alkan diye bir kaleci. Bizim kalecimiz Ertuğrul Taşkıran üçüncü sırada. Kocaelispor'un kalecisiyle aynı kaderi paylaşıyorlar. Bu şekilde arkadaşlar. Haydi çocuklar, çok çok önemli bir karşılaşma. Güveniyorum size. Hadi gençler. iki iki. Neredeyse yeniyorduk. iki iki son dakikada atmışız. Haydi çocuklar. Ya lütfen kazanın bu maçı lütfen. Önemli bir maç. Haydi iki iki yapma ama ya. Yapma ama. Aynı şeyler hep ya. Ya şu takımı bari yenin ya. Bir de adamlar penaltı kaçırmış. İstanbulspor deplasmanına çıkıyoruz. elli bir puanımız var. Son e, benim için beş maç var. Pendikspor ikinci. Onun bir maç fazlası var. Kazandığım takdirde elli dört puan yaparım.
Bu maçı oynamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok çok önemli bir karşılaşma bu. Kazandığım takdirde gerçekten üst sıraları zorlayacağım. İstanbulspor maçımızda görüşürüz. İstanbul'dayız. Necmi Kadıoğlu stadında Rodallega görüntüde. Trendyol birinci Lig'in gol kralı yirmi iki golle Hugo Rodallega. Önemli bir karşılaşma. Akintola'nın yokluğunda Kaloga kadroda bugün Akhisarspor'da. Maç başladı. Adekugbe. Adekugbe attı çalımını. Adekugbe. Adekugbe ayağından açtı. Duhaney. Kullandı taç atışını Topalli. Şimdi Duhaney çok sert hareket orada Kaloga'dan. Yeni transfer Kaloga ilk maçında sarı kartı görüyor. İstanbulspor Lohay, Lohay ceza sahası gol pozisyonu Topalli yerden bir kez daha Lohay kaleci Bettinelli. İstanbulspor etkili geldi. Korner kullanıldı Öztürk ön direğe doğru kafa vuruşu Bettinelli. Puan durumu üstte görüntüde. Şimdi çok tehlikeli bir atak. İbrahim Yılmaz dışarıya. İnanılmaz bir gol kaçırdı İbrahim. İbrahim, Gustavo Henrique el bekliyor orada İstanbulspor ama gol pozisyonu var. Ceza sahası Bettinelli. Bettinelli böyle seviniyor. Chelsea'den iki yıllığına satın aldı onu Akhisarspor. Lohay ceza sahası Bettinelli çıktı aldı topu. Hugo Rodallega ceza sahası. Rodallega çekti. Rodallega arka direğe. Sert bir şut, mükemmel gol. Mükemmel gol. Müthiş bir voley. Oğulcan. Kaç maçtır futbolunu geliştirdi dedim. Müthiş gol. Rodallega'nın ortası da harika. Akhisar taraftarı ayakta. İşte Oğulcan Çağlayan mükemmel voley. Gol atamayacağım diye gerçekten çok tırstım arkadaşlar. Öyle bir kapanıyorlar ki etkili de geliyorlar. Ya şu gol ilk yarının son anlarda mükemmel oldu benim için. Oğulcan Çağlayan attı. Rodallega'nın asistini efsane kapattı. yirmi dört maçta beşinci golü bu.
Konuk takımın golü yedi numara.
İlk yarı bitiyor. İstanbulspor paslaşarak geliyor şimdi. Soner Aydoğdu'dan mükemmel müdahale. Hugo Rodallega. Şimdi Oğulcan Çağlayan. Etkili geliyor Akhisarspor. Rodallega yerden. Gol pozisyonu ve gol. Mükemmelsiniz ya. Mükemmelsiniz. Çok kontra geldik. Rodallega tekne Mina'ya aldı at pası. Bir kez daha izliyoruz. Oğulcan Çağlayan. Rodallega tekte Mina sol ayağıyla köşeye çok şık.
İşte Mina'nın golü. Yerden köşeye çok şık bırakıyor. Sıyrılamadı orada, savunma girdi araya. Omar Colley. Emirkan. Taylan Antalyalı. Şimdi nefis bıraktı. Oğulcan Çağlayan gidiyor. Oğulcan Çağlayan yerden. Hugo Rodallega. Mina. Bir kez daha Rodallega'ya doğru. Gerisine düştü Rodallega'nın. Taylan Antalyalı. Rodallega'yı topla buluşturdu. Rodallega vurdu kaleci Jensen. Parmaklarının ucuyla topu kornere çeldi Rodallega. Şimdi oyuncu değişiklikleri Akhisarspor'da beş oyuncu birden değişiyor. İlker Yanar komple kadroyu değiştirdi adeta. Genç oyuncuları hepsi sahaya sergiledi şimdi. İlker Yanar, Kaloga. Kaloga sıyrıldı. Kaloga ortası Koli. Bir korner daha. Mark Roca da İstanbulspor'da oyunda. Şimdi Lohay oyundan çıkıyor. İstanbulspor'da. Taylan Antalyalı korneri kullanıyor. Taylan ön direğe doğru kafa vuruşu, savunma, seken top, voley gelmedi orada Topalli. Muammer. Muammer, Halilcan Gül. Halilcan, Halilcan nefis gidiyor. Halilcan. Çekti Halilcan, mükemmel bir çalım attı. Halilcan Gül ortası, ceza sahası savunma. Taylan Antalyalı orada. Topalli, İstanbulspor gol arıyor. doksan artı üçüncü dakika orta geldi. Faye girdi araya. Hakem saatine bakıyor. Efe Saygılı ve maç bitiyor. üç puan bizim. Taraftarlarımız ayakta. İşte görüyorsunuz Akhisarspor'un taraftarları ayakta. Çok büyük bir sevinç var. Kiralayalım arkadaşlar. Genç oyuncu zaten. Çorum F K da kiralamak istiyor. Çorum da olabilir ama satın alma opsiyonunu kiralayamam arkadaşlar. Sıradaki maçım Ümraniyespor'la. Puan durumu bu şekilde. Şöyle birinciyi de göstereyim. Hatayspor'un altmış yedi puanı var. Hatayspor artık şampiyon diyebiliriz. Ama biz ikinci sırayı gerçekten zorluyoruz arkadaşlar. Ümraniyespor bir altımızda. Bu da zor bir maç. Bandırmaspor üstümüzde. Bandırma'da Bursaspor'la oynuyor. Bursaspor ne durumda? En son sonuncuydu. Hala sonuncu. Onlar büyük ihtimal lig düştüler arkadaşlar. Çünkü çok büyük bir fark var. Son dört maç Bursaspor lig düştü arkadaşlar. Sakarya ve Tuzlaspor'da düşmemek için uğraşıyorlar. Bu şekilde görüntüde ligdeki puan durumu. Ümraniyespor maçımızı oynayacağız ama bir sonraki bölümde oynayacağız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Yeni bir Discord kanalı açtık. Açıklamada onu e, size vereceğim zaten. Oradan Discord kanalıma gelmenizi, katılmanızı çok istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.